Bir gün beş küçük ördek saklanmış yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, dört küçük ördek geri gelmiş. Bir gün dört küçük ördek saklanmış yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, üç küçük ördek geri gelmiş. Bir gün üç küçük ördek saklanmış yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, iki küçük ördek geri gelmiş. Bir gün iki küçük ördek saklanmış yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, bir küçük ördek geri gelmiş. Bir gün bir küçük ördek saklanmış yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, hiç ördek geri gelmemiş. Bir gün annecik ördek ağlamış yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, beş küçük ördek geri gelmiş.